Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, yanımda yine hiç kimse yok. Ve gördüğünüz gibi bir gün sonra hala kömür bloklarımız çalışıyor diyeceğim, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ee, bayağı ben oyalandım ve özür dilerim. Şimdi tekrar uyuyalım biz. Bir ayakkabı ve ortopedik. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Şaka şaka. Tabii. Hey! Ne oluyor? Ne oluyor? Lan şerefsiz iskelet. Buraya gel, buraya sen. Buraya gel lan. Oğlum sen kimsin lan? Evimden uzaklaştırdı beni ya. Lan, oğlum, sen kimsin? Ha? Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Hayvanat ya. Hayır. Taklaya gel. Of. Arkadaşlar hemen ben toprak bulup geleceğim diyeceğim. Kürek. Kürek, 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 kürek. Lan oğlum. Örümcek git git git. Çabuk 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 bir yerden şey bulmam lazım. Bas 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 bas. Abi yapıştır yapıştır yapıştır. Koş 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 koş. Arkadaşlar şöyle Abi bitti. Abi şunu nereye koyayım ki? Şurada ortada kalsın bari. Şunu alacağım. Şöyle. Arkadaşlar hemen şey bulmam lazım. Kürek şuradaydı. Bas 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 bas. Abi şuradan yardıracağım. Bu arada arkadaşlar telefon çok kötü şeyler oluyor ama. Abi nereleri görüyoruz? Bu ne abi? Yakalama tamamlanmış. Neyse. Evet arkadaşlar. <clears throat> Abi yapıştır yapıştır yapıştır. Oraya gitmeden. Çabuk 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 çabuk. yirmi bir tane toplamışız. Uf. Uf. Arkadaşlar kurtardık gerçekten. Şurayı da bari şunu kapatalım mı? Evet arkadaşlar. Şimdi. Oh be sonunda. Evet arkadaşlar şimdi biraz büyü basmak istiyorum diyeceğim de. Bizim lapis lapisimiz yok. Var da yok yani şimdi yani şey da. Abi yapıştır hop hop. Arkadaşlar bir şey düzeltip hemen geliyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Ee, şimdi en son <coughs> ay gıcık. Evet arkadaşlar. Oh. Yemeği de yedik. Şunları toplayalım. Hop. Lak girdi. Girdi. Bak girdi. Bak diye aklıma bok geliyor.
Evet arkadaşlar. Ee, e, dilerseniz bu videoyu burada noktalayalım. Çünkü bayağı bir işim var arkadaşlar. Bu videoda bir dahaki videoda görüşmek üzere.